Dört saat geçti. Neler yapıldı bu süre içerisinde?
Biliyorsunuz burada kriz merkezimiz çalışıyor.
İndirin şu şeyi.
Evet, müsaade ederseniz arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar, açıklama yapacağız Sayın Bakan. Tamam. Bakalım neler yapıldı dört saat içerisinde.
Efendim, İstanbul Valimiz elindeki bütün imkanları bu bölgeye sevk etti. Biz de şimdi o bölgeye doğru gidiyoruz.
Sayın Bakan, afet bölgesinde son durum nedir? Zayiat büyük mü?
Arkadaşlar bir dakika müsaade.
Arkadaşlar
Bir dakika acele etmeyin.
Sayın Bakan, siz de Düzce'ye mi gidiyorsunuz? Şu anda gece bu saatte gidiyorsunuz.
Ölü yaralı sayısına ilişkin bir bilgi aldınız mı efendim? Ölü yaralı sayısına ilişkin bilgi aldınız mı?
Biraz, bir dakika.
Bir saniye.
Gidiyoruz efendim.
Sayın Bakan, helikopterle mi gidiyorsunuz?
Hocam niye çekiyorsun ya?
Karayoluyla mı gitmeye çalışıyorsunuz? Peki efendim. Allah kolaylık versin, yolculuklar.
Sayın Bakanım, ölü yaralı sayısına ilişkin bilgi aldınız mı?
Bir dakika. Şöyle bir açılır mı? Açılın lütfen.
Hayırlı yolculuklar.
Eskort orada mı?
Baki kime konuşuyorsun Baki?
Ee, Serkan, Erol Çakır. Sakin olun. Sen çekilsene oradan.
Yavaş olun biraz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul İl Kriz Merkezi de deprem bölgesine Düzce ve Bolu'ya yardım konusunda elindeki bütün imkanları seferber etmek suretiyle çalışmaktadır. Şu ana kadar hemen depremden sonra olmak üzere on kişi on kişilik bir e, sivil savunma birliği ve arkasından da sivil savunma birliğinin tamamı deprem bölgesine gönderilmiştir.
on üç ambulans deprem bölgesine gönderilmiştir. E, her türlü e, tıbbi malzemeleriyle beraber. İl Emniyet Müdürlüğü Teşkilatı'nda kurulmuş olan e, kurtarma ekibi şu anda hareket halindedir. Deprem bölgesine hareket etmiştir. Her türlü e, e, malzemeleriyle beraber otuz kişilik bir ekip. Ayrıca Maltepe Kızılay deposundan yatak, battaniye, çadır vesaire tıbbi malzeme onlar da gitmiştir. on ambulans da gönderilmektedir. Ayrıca iş makinalarının e, sevki konusundaki çalışmalar devam ediyor. E, bu gece iş makinalarından da temin edilenlerin hepsi deprem bölgesine hareket edecek. Acımız gene e, büyük olmuştur. E, hepimizin başımız sağ olsun ve geçmiş olsun.
Sayın Valim, yardım hangi saatte çıkmaya başladı?
Efendim Bakan Bey, Hasara ilişkin bilgi var mı?
Hemen bir saat sonra çıkmaya başladı.
Karayolunun kapalı olduğu söyleniyor. Nasıl gidecek?
Efendim kar karayolu konusundaki gerekli bilgiler alındı.
Açıldı mı yoksa?
Ondan sonra çıktı. E beşte bir sorun yok. Tem kapalı.
T beş sorun yok.
Efendim Bakan Bey'le görüştüğünüz son ölü sayısı hakkında bilgi var mı?
Hayır hayır, biz de şeyden şey yapıyoruz. Hepsi e, devam ediyor kurtarma çalışmaları. O yüzden bir bilgi yok. Basından takip ediyoruz biz de medyadan.
İş makinelerinden söz ettiniz. Bu durumda enkaz olduğunu söylemek mümkün mü?
Elbette enkaz var. Enkaz var.
Ölü yaralı sayısına ilişkin bilginiz yok sanıyorum.
Hasarın büyüklüğü hakkında bilgi.
Hayır, biz de onu medyadan takip ediyoruz. İstanbul Sivil Savunma'nın kurtarma çalışmalarına başladığı ve bazı e, enkaz altında kalan vatandaşlarımızı e, kurtardığı yolunda da haberlerimiz var.
Sivil savunmadan kaç kişi gitti Sayın Valim?
Sivil Savunma Birliği'nin tamamı gitti. yirmi kişilik birliğimiz var.
yirmi kişi. Yeterli mi efendim?
Efendim İstanbul'daki Sivil Savunma Birliği'nin mevcudu bu kadar.
Tamam değil mi?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Lütfen artık tamam.
Anladım. Bize ya, ya
Akşam yemeği
kolonya var mı? Gazeteci arkadaşlarımızdan da yemek yemeyenler bulursak kolonya bulalım. Sabahlayacağız burada. kırk hekim gitti. Sayın Sağlık Müdürümüz kırk hekimin e, gitmiş olduğunu haber veriyor. Ek bilgi olarak e, size veriyorum. Sağ olun.
Pardon, Tamam, merkez.